Hepinize yeniden merhaba. Ben Merve. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayına çok yakışacak tahinli pideler, çörekler hazırlayacağız sizlerle birlikte. Ben Konyalıyım. Konya'da Ramazan aylarında mutlaka bu tahinli pideler satılırdı. Ama malum şu an karantinada olduğumuz için artık bizler kendimiz evde yapacağız bunları da. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Hazırlardan çok çok daha lezzetli ve yapımı da oldukça pratik. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında birlikte göreceğiz bunu. İlk olarak hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Ben yine mutfak şefimden yardım alacağım ama sizler normal manuel bir şekilde elinizde de yoğurabilirsiniz. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Klasik iki yüz milimdir arkadaşlar bardağım. Üzerine yüz gram tereyağı ekleyeceğim. Bu da iki yemek kaşığına denk geliyor. iki yemek kaşığı tereyağını erittim. Sütümün üzerine ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Bunu ilave ediyorum. Bir tüm yumurtam var. Bunu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz. Bunu da ilave ediyorum. Bir paket instant maya ilave ediyorum. Sizler bu aşamada yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ekleyeceğim malzemeler bu kadar. Un hariç ekleyeceğim malzemeler daha doğrusu. Şimdi bunları karıştıracağım ve azar azar un ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuracağım. Hamurumu artık yoğurdum. Toplamda beş beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama bu miktar sizlerin su bardağına, hatta yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Oldukça yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bunun ağzını streçleyip bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Ve bir saatin sonunda artık hamurumuz güzel bir şekilde mayalandı. Mayalanan hamurumu hemen tezgahıma alacağım. Şöyle birazcık un serpiyorum. Sonra hamurumuzu hemen şöyle kalıbından çıkaracağım. Gerçekten şahane bir şekilde mayalanmış. Şöyle gazını söndürmeden bir toplayacağım. Çok fazla oynamayalım hamurumuzla. Ondan sonra hemen iki eşit parçaya bölüyorum.
Ve bu parçaları yine güzel bir beze haline getiriyorum. Hamurumu ikiye bölmüştüm. Bu şekilde bir on dakikadır yine mayalanmaya bıraktım. Şimdi açmaya başlayacağım. Hamurumu açmadan önce şöyle tahinli karışım yapmak istiyorum. Bir kasenin içerisine bir su bardağı kadar tahin koydum. Hemen üzerine yarım su bardağı şeker ilave edip bunları güzel bir şekilde karıştıracağım. Ve tahinli sosumuz da artık hazır hale gelecek. Ve sosumuz da artık güzel bir şekilde karıştı. Şöyle birazcık kıvamlı bir sos olacak ki sürdüğümüzde akmasın pidelerimizden. Ve hamurumu artık gördüğünüz gibi olabildiğince ince açtım. Şimdi hemen şöyle hazırladığımız tahinli karışımdan her yerine gelecek şekilde ilave ediyorum. Tahinli karışım hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürdük. Şimdi şöyle bir bıçak veya bir çatal, bir kaşığın arka kısmıyla şöyle ortasına bir delik açacağım. Şöyle deliyorum, birazcık büyütüyorum ve oradan kıvırmaya başlayacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz yapımı değişik bir pide oluyor ama gerçekten tadı efsane güzel. Şöyle Hamurumuzu bu şekilde içe doğru kıvırdık. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum ve her birinden bir tane pide elde edeceğiz. Yani her bezeden iki tane pidemiz olacak. Şöyle kenara alıyorum. Şu kısmı birazcık şöyle inceltiyorum. Olabildiğince inceltin yine tekrardan. Şöyle uzatıyorum. Ondan sonra şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama hı. Şöyle kıvırmaya başlıyorum. Şimdi hamurlarımıza şekil verme kısmı da tamam. Bu aşamada tekrardan üzerine temiz bir bez örtüp bir yirmi dakika mayalandırıyoruz. yirmi dakikanın sonunda artık birazcık da mayalandılar. Hamurumuzun birini aldım ve bir merdane yardımıyla bunu birazcık inceltiyorum.
Pidemi birazcık incelttikten sonra gördüğünüz gibi pişireceğim fırın tepsisinin içerisine aldım. Altına da bir yağlı kağıt koydum. Şimdi üzerine süreceğim yumurtayı hazırlıyorum. Onun için şöyle iki tane yumurtayı bir kabın içerisine kırdım. Üzerine iki yemek kaşığı pekmez ilave ediyorum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. iki yemek kaşığı pekmez ilave ettikten sonra bir fırça yardımıyla bunu karıştırıp pidelerimin üzerine süreceğim. Şimdi de üzerine bol susam atacağım. Ee, şöyle bir şey de söyleyeyim. iki yemek kaşığı pekmez birazcık fazla oldu. Ee, bir yemek kaşığı eklemeniz yeterli. iki yumurta sarısına bir yemek kaşığı pekmez ekleyin yeterli arkadaşlar. Şimdi şöyle susamını da serptikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişmeye gönderiyorum. Burada videomuzun da sonuna geldim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.